Muş'ta çiftçilikle uğraşan ev kadınları bir yandan ev işlerine zaman ayırırken bir yandan da aile bütçelerine katkı sağlamak için tarlalarda tütün toplayarak geçimlerini sağlıyor. Muş'ta kadınlar tütün hasadı sayesinde aile ekonomisine katkı sağlıyor. Tütün üretim merkezlerinden Muş'ta yöre sakinlerinin tütün kırım ayı olarak da adlandırıldığı Ağustos ayı itibarıyla hasada başlandı. Günün ilk ışıklarıyla tarlanın yolunu tutan kadınlar topladıkları tütünleri çeşitli işlemlerden geçirerek satışa hazır hale getiriyor. Çocuklarının eğitim giderleri başta olmak üzere diğer ihtiyaçlarının karşılanması noktasında aile ekonomisine destek olmak amacıyla yevmiye karşılığında tütün hasadı yapan kadınlar yılın 8 ayını tarlalarda çalışarak geçiriyor.
Sabah erkenden kalkıyoruz saat daha 4 olmadan. İlk başta evi işlerini yapıyoruz, çocuklarla uğraşıyoruz. Sonra tarlaya. Bu tütünleri biçiyoruz, Mayıs'ta ekiyoruz. Sonra fidanları ekiyoruz, çapalarıyla uğraşıyoruz. Çapası da şu anda biçimidir. Şu an ipe dizip sonra götürüp kurutmaya alıyoruz. Hem tarla hem çocuklar hem evi işiyle biraz bayanlar hiç doğru düzgün çocuklarla ilgilenemiyorlar.
Çalışmaya geliyoruz, mecburuz, eşlerimize yardımcı oluyoruz. Çocuklarımız için de olsa mecbur çalışıyoruz. Başka mesleğimiz yok, geçim kaynağımız yoktur. O yüzden tarlaya geliyoruz, tütün yapıyoruz, mecburuz. Ailemize yardımcı olmak istiyorum, eşime yardımcı olmak istiyorum. Bir kişiyle zordur, çok zordur bu hayat. 3 çocuğum var, onları bırakıyorum, geliyorum, çalışıyorum.